Sevgili dostlar, hepinize günaydın. Umarım gününüz muhteşem başlamıştır. Bugün Şevket Göcen'le Tekamül Yolculuğu köşesinin konusu Zaferin Sırrı 1. Eğer bu kanaldaysan ve beni dinliyorsan biliyorum ki sırtında görünmez bir yük taşıyor olabilirsin. Ve o yük belki de bugün seni bu kanala getirdi ya da bir şekilde bu mesajı dinlemene sebep oldu. Şimdi beraber zihinsel bir yolculuğa çıkalım. Yıl 1953 Mayıs ayı. İki adam, Hillary ve rehberi Tenzing. Dünyanın çatısı olarak kabul edilen Everest'in son yamaçlarındalar. Başarıya, müthiş bir zafere sadece 300 metre kalmış. Ama tabii ki öyle bir 300 metre ki orası adeta bir ölüm bölgesi. Oksijen normalin 1/3'ü kadar bir adım atmak saatlerce süren bir eylem. Vücut kendini yavaş yavaş kapatıyor. Zihin hayatta kalmak için yalvarıyor adeta, geri dön, geri dön. Başarısızlık ölümden iyidir. İşte en dokunaklı an. Hillary ve Tenzing o son zirveye doğru tırmanırken önlerine buzdan dev bir yarık çıkıyor. Yorgunluktan dizleri titriyor. Hillary o anda omuzlarında dünyanın tüm ağırlığını hissediyor. Bu yarık tırmanışı bitirebilecek kadar çok tehlikeli bir yarık. Pes etmeleri için son derece rasyonel bir neden aslında. Fakat Tenzing o yorgunluk ve korkunun içinde sırt çantasından bir ip çıkarıyor. O ipi buzun içine çakıyor ve Hillary'e dönüyor. Aslında yüzünde adeta buraya kadar geldik, geri dönmek bu acıdan daha büyük bir acıdır diyen bir kararlılık var. İşte gerçek cesaret bu. Vücudun ve mantığın burada ölürsün geri dön dediği yerde ruhunun hayır biz buraya ait değiliz diyerek bir adım daha atmasıdır cesaret. Peki o kararı verdikten sonra ne oldu? Hikaye bitmedi. O yarığı Tenzing'in çaktığı iple açtıktan hemen sonra önlerine Everest'in belki de en ürkütücü ve teknik engeli çıktı. Orası Hillary basamağı olarak adlandırılıyor artık. Neredeyse dik, tamamen dik, 12 metrelik buz ve kayadan oluşan bir duvar. O yorgunlukta, o oksijen yokluğunda bu bir intihar girişimi. Bir an düşünün arkadaşlar, 12 metrelik neredeyse dimdik buzdan ve kayadan bir duvar. Yani her şeye gebe bir girişim aslında. Ama bu iki adam sadece birer dağcı değil, artık adeta verdikleri kararın fiziksel manifestosu. Hillary omuzlarında Tenzing'in desteğiyle o dik kayanın üzerine buz kazmalarını vura vura kararlılıkla tırmandı. Her bir vuruş yorgunluğun ve korkunun üzerine atılan bir zafer çığlığı adeta. Ve o basamak aşıldıktan sonra artık önlerinde sadece son nazik bir kar sırtı var. Zirveye ulaştıklarında o zafer anı bir roket fırlatışı gibi dramatik değil. O an bir anda geliyor. Onlar o dar sırtın üzerinde yavaş yavaş yürürken önlerinde artık hiçbir engelin kalmadığını fark ediyorlar. Dünya ayaklarının altında bitmiş. Hillary Step'teki o son kazma darbesi onlara şunu kanıtladı. Yani Hillary basamağı daha sonradan bu isim veriliyor diyebiliyoruz artık oraya. Adamın kendi ismi veriliyor. Oradaki son kazma darbesi aslında engelin büyüklüğü değil, senin kararlılığının sürekliliği önemlidir diyor adeta hepimize. Zaferin sırrı kısaca bu arkadaşlar. Yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hepinize selamlar, sevgiler.